Trabzonspor Fenerbahçe maçı nasıl sonuçlanır?
Fenerbahçe'den fazla ümidimiz yok ama inşallah yener. Ben Fenerbahçeliyim zaten. Hani takımın gidişatı kötü zaten. İnşallah düzelir. Şampiyon oluruz inşallah. Biz de askere gidiyoruz. Bizi fazla üzmesinler Fenerbahçe.
Zaten Göztepe maçını seyrettim. Fenerbahçe Göztepe rezalet bir top oynadılar. doksan dakika boyunca defans yapmış bir takıma bir gol atmayı beceremediler. Baştan sona değişmesi lazım yani, bu kadar.
Peki bir Galatasaraylı olarak Trabzonspor Fenerbahçe maçından ne bekliyorsun? Kim kazanır?
Zor. Fenerbahçe biraz zor olur o maçı. Bu, bu kadroyla da şampiyon olmasını biraz zor yani. Hayatta şampiyon olamaz.
Net Trabzonspor alacağını düşünüyorum ben. Çünkü Fenerbahçe'nin şu an bir oyun oynadığını da görmüyorum ve düşünmüyorum. Erol Bulut'un da çok bir taktiksel anlayışı yok. Sadece takımı e, fiziksel olarak iyi hazırlıyor ama takımda herhangi bir taktiksel anlayış olmadığı için de sonuç alamıyorlar. Yani Trabzonspor'da şu an iyi geliyor. bir sıfır bir sıfır da olsa e, sonuçta bir oyun oynuyorlar. Sakatlar da yetişeceğini duydum ben. Sakatlar da yetişirse Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum.
Erol Bulut'a teşekkürlerimizi sunuyoruz en başta. Fenerbahçeli olarak en büyük yaramız şu an teknik direktörden çektiklerimiz, öyle söyleyeyim yani.
Bundan şunu mu anlamamız lazım? Trabzonspor bu maçı alır mı?
yüzde doksan ihtimal alır. Yani bu futbolda Fenerbahçe'nin yenebileceğini zannetmiyorum.
Erol Bulut bir taktik değişikliğine giderse peki ya da oyun anlamında.
Gitseydi yirmi beş hafta içinde giderdi diye düşünüyorum. Bu kadar hafta sonunca bu futbolla, yani bu kadroyla yapılabilecek iş değil.
O zaman siz yola Erol Bulut'la devam edilmemesi yönünde bir fikir belirtiyorsunuz.
Yani Erol Bulut gitse de sanmıyorum ki Avrupa hayalimiz var. Onu da yapamayacağımızı düşünüyorum.
Ya Fener'de iş yok ki bu sene. İyi top oynayamıyor. Trabzonspor e, yener gibi geliyor bana. Ben kendim Fenerbahçeliyim.
Siz hangi takım?
Ama Allah'ın izniyle belki diyorum.
Ya en ufak bir puan kaybına tahammül yok şu anda.
Ya bunda puan kaybetse de daha hani şampiyonluk belli değil yani.
E tabii lig şu an uzun bir maraton ama
Belli değil. Ha şimdi daha var on beş hafta. on beş hafta olduğu zaman Trabzon'a yenilsen dahi öbürkü kazandı diyelim, altı puan olur fark.
Ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Zor olacak ama kazanacaklarını düşünüyorum. Yani Trabzon'a karşı geçmişten gelen hırsla yaparlar. Ya ben Erol Bulut'u seviyorum. Aslında güveniyordum da ama bu kötü gidişatın sebebi de bence o. Ama şöyle de düşünüyorum. Geçmişlerde Fenerbahçe daha kötü bir durumdaydı. Hatta hani küme düşme durumları falan vardı. Şu an şampiyonluğa oynuyor gibiydi de. Ee, şu an bizim taraftarımızın bence şeye e, hazmedemiyor yani tek bir yenilgiyi daha hazmedemiyor. Aynen öyle ama geçmişe baktığında daha kötü bir Fenerbahçe vardı. Şimdi Erol Bulut o zaman e, kötü mü yönetiyor yoksa kötünün bir iyisi mi diye de insan düşünüyor. Ya ben Erol Bulut'la ilerlemesini isterim Fenerbahçe'nin.
Güveniyorum ama bir yandan da baktığımda oyuncularda o moral, o motivasyonu da sağlayamadığını da düşünüyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, pandemiden dolayı zaten geneli bir Türkiye bir sorun yaşıyor. E, bu soru aşamasında futbolun tadını alamıyoruz zaten. Ama benim tahminim ya berabere biter ya Fenerbahçe alır diye düşünüyorum.
Hangi takımsınız?
Fenerbahçeliyim. Ha, kaybederse de üzülmem çünkü Erol Bulut'un gitmesi lazım artık. Ali Koç'a yazık oluyor.
Bence Trabzonspor kazanır. Çünkü Fenerbahçe kötü gidiyor. Erol Bulut'la da bence bu maç son şansı yani. Yenilirse gider diye düşünüyorum.
iki bir Fenerbahçe'nin galibiyetiyle biter herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Ben de Fenerbahçeliyim. Göztepe maçı da şanssızlıktan dolayı kaybettik diye düşünüyorum.
Yani siz eleştiri oklarını Erol Bulut'a yönlendirmeyen taraftasınız.
Kesinlikle, kesinlikle. Göztepe maçı şans olarak, şanssızlıktan dolayı beraber yenildik.
Şimdi zaten Fener'in kazanması zaten şart. Kaybederse büyük bir ihtimal çok bayağı bir geriler. Hem de bayağı bir ligi yani ikinci sıralı ya da üçüncü sıralı bile kaybetme durumuna bile gelir. Yani Fenerbahçe'nin kaz yani kazanması kesin. Yani kazanacak diye düşünüyorum. Galatasaray'ı destekliyorum ama kazanacak. Fenerbahçe maçta iki, yani en kötü ihtimal bir iki bir olur. Maç skorunu da söyleyeyim ben size.
Ya Fenerbahçeliyim ama tabii ki kazanmasını isterim. Şöyle bir şey var ama zaten şu anda bayağı kötüledi. Erol Bulut bu maçı da alamazsa kesinlikle zaten istifa edecek veya gönderilecek. Çünkü taraftar bunu kabul etmez. Ee, onu geçtim. Arkadaş mesela az önce konuştuğunda Galatasaraylı olarak Fenerbahçe'nin kazanacağını söyledi. Yani kesinlikle kazanması lazım. Yani zaten kazanacağını düşünüyorum.
Herhalde Trabzonspor alır gibime geliyor. Çünkü Trabzonspor formda. Ama Fenerbahçe'nin bir oyun sistemi yok. Oyuncu var ama teknik direktör eksik kalıyor bence. O yüzden ben Trabzonspor'u favori görüyorum. Galatasaraylı olduğum halde Fenerbahçe'nin kadrosu gayet iyi. Ama hoca herhangi bir sistem oturtamadı. Ne forveti belli, ne orta sahası belli.
Trabzonspor Fenerbahçe maç nerededir? Trabzon'da mı? Ee, yenmesiyle. E, iki bir alması lazım zaten de. E, şimdi şöyle şeyin arasında da bir şey var. O e, rekabet var. Trabzon yener Fenerbahçe'yi.
Fenerbahçe'nin oyununu peki izliyor musunuz?
Ben e, izliyorum ama hiç hoşuma gitmiyor. Hiç hoşuma şeyleri e, nedir e, getirdi bir tane geçen şey oluyor ne, neydi o?
Mesut Özil'den mi bahsediyorsunuz?
Özil getirdi. Hiç o şey bitmiş onun nedir formdan düşmüş mü nedir?
İnşallah Fenerbahçe kazanır diyorum.
Peki bir Fenerbahçeli olarak Erol Bulut'tan memnun musunuz?
Yani şu anki sistemden dolayı memnunum. Yani ilerleyişten dolayı bir şeyimiz yok. Yani tamamen futbolculara dayalı ben bakıyorum.
Alınan kötü sonuç, sonuçlardan dolayı eleştiri oklarını siz Erol Bulut'a yönlendirmiyorsunuz.
Yani eleş- yani şu an Erol Bulut gelse, yerine başka bir teknik direktör gelse, yerine kuracağı, sağlayacağı düzen, sistem, onun için bir, pek bir vakit oldu, olduğunu düşünmüyorum. O yüzden Erol Bulut'ta şu an devam edilmesinden yana.
Berabere ya da Trabzon alır. Fener çünkü iyi durumda değil.
Hangi takımsınız?
Galatasaray.
Fenerbahçe'nin bu sezonki kadrosunu beğeniyor musunuz peki?
Fener'in kadrosu her zaman iyi. Sorun Fener'in yönetiminde.
Ne değişmeli Fenerbahçe'de size göre?
E, futboldan anlamayan o zenginler elini ayağını çekmeli. Fener'deki o para patronluğu takımı harcıyor. Her zaman daha fazla para harcayıp daha az sonuç alıyorlar. Tahammülleri yok. En fazla parayı biz harcadık. İşte en büyük başarı bizim olmalı gözüyle bakıyorlar. Bu çok yanlış. Maç sahada kazanılır. İyi ekip zaman ister. Yönetimin oturması bile bir zaman alır. Şimdi Erol Bulut'a şans verdiklerine inanıyor musunuz siz? Bu yabancı bir hoca olsaydı hiçbir şey olmayacaktı.
Bence Trabzonspor alır.
Fenerbahçe alacak gibi ya.
Hangi takımsınız?
Ben Galatasaray'ı tutuyorum.
Trabzonspor alır derken bir fanatizm mi söz konusu yoksa Fenerbahçe'nin kötü gidişatından dolayı mı bunu diyorsun?
Ya ben direkt Fenerbahçe'yi sevmiyorum yani, o yüzden. Fanatizmle <laughs> alakalı bir şey herhalde.
Siz?
Fenerbahçe takımını tutuyorum. Da şu an Fenerbahçe'nin gidişatı pek iyi değil. Ama umarım alırız maçı.
Valla Fenerbahçe fena değil, iyi gider.
Fenerbahçe alır diyorsunuz mu?
Galatasaray olsaydı ben ona bir şey söylerdim ama buna hiç diyeceğim bir şey yok.
Ben Trabzon alır diyorum.
Kaç kaç olur maç?
iki sıfır.
Trabzonspor bu sene ilk baş iyi gitmedi ama sonlarda iyi gidiyor. O yüzden Trabzonspor'un almasını istiyorum yani.
Maç burada mı?
Deplasmanda.
Trabzon'da. Trabzon alır.
Tahminen e, Trabzonspor yener diye düşünüyorum ama Fenerbahçe'nin çünkü gidişatı o kadar iyi görünmüyor. Trabzon'da tam formdayken Trabzon daha iyi sonuçlar getirebilir diye düşünüyorum.
Yanlış hatırlamıyorsam Kadıköy'de beş maçı da galibiyet alamadan bitirdi, evet.
Trabzonspor daha avantajlı.
Yani evet.
E, Trabzonspor kazanır.
Neden bu kadar net bir cevap verdiniz?
Fenerbahçe kötü gidiyor şu anda, o yüzden.
Hangi takımsınız?
Galatasaraylıyım.
Ben Fenerliyim. Her zaman Fener'i destekliyorum.
O zaman Fenerbahçe iyi de gitse kötü de gitse pazar günü bu maçı alacak.
Aynen öyle.
Aksi bir durumda ne olur Fenerbahçe'de?
Şu anlık olumsuz düşünmüyoruz. Olumlu olarak.
Motivasyonumuz tam yerinizde diyorsun.
İnşallah kazanacağız.